Sıtma uzun asırlardır e, çok e, yaygın bir oranda görülmüş bir enfeksiyon hastalığı. E, çok ciddi hastalıklar sayı, e, olmuş, çok ciddi kayıplara sebep olmuş bir hastalık. Hatta toplumun, kavimlerin yok olmasına sebep olacak kadar e, önemli e, bir hastalık günümüze kadar gelmiş durumda. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre iki bin yirmi yılında iki yüz kırk milyon kadar vaka, altı yüz bin civarı bir ölüm halen görülmekte. Halen seksen beş kadar ülkede görülüyor. En sık Afrika ülkelerinde, e, bu hastalığı görmekteyiz. E, Dünya Sağlık Örgütü'nün hedefleri içerisinde bu hastalığın iki bin otuza kadar hastalıkların ve ölümlerin yüzde doksan azaltılması, e, hedefi var. Bu açıdan farkındalık yaratmak adına yirmi beş Nisan Dünya Sıtma Günü olarak belirlenmiş durumda. Hastalık ülkemizde de çok uzun zamandır görülmüş coğrafyamızda. Kurtuluş Savaşı'nda da yakın tarihte özellikle ciddi kayıplar, e, verilmiş bu açıdan maalesef. Cumhuriyet'in ilanından sonra sıtmayla, e, bir mücadele programı başlatılıyor. E, devamında sıtma eliminasyon programları ile ilerliyor ve bu açıdan hastalıkların tanısının erken konulması, tedavilerin uygun verilmesi sağlanıyor. Diğer taraftan bataklıklarla, sivrisineklerle mücadele başlatılıyor ve nihayetinde uzun yıllar sonrasında, e, sıtma ülkemizden elimine ediliyor. Yani iki bin on yılından beri yeni yerli sıtma vakası coğrafyamızda görülmüyor Türkiye, e, ülkemizde. E, ama nasıl görüyoruz? Özellikle sıtmanın yoğun olduğu bölgelerden gelen kişilerde sıtma hastalığını, e, görüyoruz. Bu açıdan özellikle, e, Doğu Asya, Afrika ülkelerine giden kişilerde sık görebiliyoruz. Sıtma paraziti sivrisinek ısırdığında kan dolaşımına girerek karaciğere yerleşiyor. Burada çoğalıyor. Çoğaldıktan sonra tekrar kan dolaşımına salınıp kırmızı kan hücrelerini enfekte ediyor. Ve kan dolaşımı ile vücudun diğer organlarına yayılıp diğer organ hasarlarına sebep oluyor, olabiliyor. Böbrekler, karaciğerler, akciğerler etkilenebilir, beyin etkilenebilir ve bu şekilde böbrek, karaciğer yetmezlikleri, akciğer yetmezlikleri, e, beyin tutulumuyla nöbetler, koma gibi klinik ciddi hastalıklarda ciddi semptomlarla bu şekilde ağır bir hastalık tablosu oluşturabiliyor.
Hastalığın tanısını e, şüphelendiğimiz e, kişilerde özellikle seyahat öyküsü çok önemli. Mutlaka hastalarımız tarafından verilmeli, hekimlerimiz tarafından sorgulanmalı. Seyahat öyküsü veren kişilerde ateş varlığında sıtma mutlaka e, araştırılmalı, var mı diye bakılmalı. E, hastalığı tespit edersek hastanın klinik tablosuna ve türüne göre sıtmanın, ona göre hastaya uygun tedavi seçeneklerini belirliyoruz. İl Sağlık Müdürlüğü'nden de temin edebildiğimiz özel ilaçlarımız var sıtma ile ilgili. üç ila yedi on dört gün gibi tedavi süremiz oluyor. Ve bir de korunmadan bahsetmek istiyorum. Özellikle sıtma yakalanmamak için özellikle ülkemizde yeni vaka görülmediğini belirtmiştim. Yurt dışına gidecek kişilerin e, seyahat sağlığı merkezlerine başvurmalarını öneriyoruz. Burada hastanın gideceği ülkenin, kişinin gideceği ülkenin sıtma açısından riskli olup olmadığı, e, ne tür bir risk olduğu, hangi koruyucu ilaçların uygun olduğu ile bilgiler veriliyor. Gideceği ülkeye bağlı olarak ve bu ilaçların temini sağlanıyor, hastaya öneriliyor kullanılması. Bu ilaçların, koruyucu ilaçların, sıtmaya karşı koruyucu ilaçların kullanılması sıtmaya yakalanmamak açısından çok önemli. Ee, önerilen sürede gitmeden önce başlıyoruz genellikle. bir iki gün veya bir hafta, iki hafta öncesinde başlayıp orada olduğu sürece ve döndüğünde de bir süre kullanmalarını öneriyoruz. İlaca bağlı olarak değişen sürelerde. Bunu aksatmaması çok önemli. Onun dışında sivrisinek maruziyetini azaltmak için uygulayabileceği e, korunma yöntemleri önemli. Bunlar mümkün olduğunca uzun kollu kıyafetlerin, yani bu sivrisineklerin yaygın olduğu ülkelerde uzun kollu kıyafetlerin tercih edilmesi, e, mümkün olduğunca kapalı klimalı ortamlarda kalınması, e, pencere olabildiğince sinekliklerin olması, açık ortamda kalınması gerekiyorsa cibinlik içerisinde kalınması, gece kalınması şartsa e, veya sivrisinek koruyucu, e, repellent dediğimiz spreylerin kullanılması e, gibi dikkat edebileceğimiz şeylerle sivrisinek maruziyetini azaltmak da oldukça önemli. Bu açıdan hastalarımız ki buraya gidecek kişilerimizin uyarılması gerekiyor ve özellikle gitmeden iki hafta önce seyahat sağlığı merkezlerine başvurarak koruyucu ilaçların başlanmasını öneriyoruz. Benim anlatacaklarım şimdi bunlar. Teşekkür ederim.